Yine beceremedi çürük. <laughs> Evet Müfük. Şimdi üstümüze geri dönelim ve bu sefaletin bizi yana döne arayışını izleyerek kabak çekirdeğimizi yemeye devam edelim. <laughs>
Vay babanın kemiğine! Lan koyuk çene! Ne, ne yaptın lan? Paranın namına koyacaktım. Sonra yaktı. Ne yaptın lan ata?
Avrupa'dan fitil getirtip yarıştan önce bir adam tutup atın totosundan içeri dıbıştırdım. Finişten önce at pırtı çekti.
Lan ne kadar soğuk vicdanın var senin. Sidikli. elli beş bin yatırmıştım ben o tüyoya.
<laughs> Biliyorum. Sırf senin tüyün batsın diye iki yüz elli beş bin de ben kaybettim. Ama değdi.
Değdi he mi? Şimdi ben de sana değeceğim. Ben de sana atacağım fitili. Sonra da ateşleyeceğim. Dur, dur. Telefon geldi. Müsaade var mı Bilal?
Tabii tabii, tabii.
Pardon, eyvallah. Ha, ne var? Ne?
Ne oldu lan? Ortam nereye gidiyorsun? Neyse senden idare edeceğim.
Ya vay arkadaş. Doktor elli bin istiyor.
Ne?
Ya bir haftaya da yurt dışına gidiyormuş. Parayı hemen getirin ameliyatı yapayım diyor. Baba bey de ikna edemedi.
Yuh! Bir anda iptal mi toplayacağız? Nereden bulacağız elli bini ya?
Siz hiç endişelenmeyin. Ben abi beyi aradım. Şimdi eve gidiyor, paraları alıp geliyor.
Açılın, açılın. Dur. Babaanne.
Benim sütyen banktaki paraları katladın mı lan? Gavur sümbülü.
Ee,
Oğlum paraları alıp geldin değil mi evden?
ha, e, şimdi... Şimdi sizler de iyi biliyorsunuz ki Avrupa'da bir ekonomik darboğaz var. Bu bağlamda Rusya'da devalüasyon beklentisi ve özellikle Ruslarda duj isteyince yüz dolara kadar çıkan kur.
Abi hasta var, paraya gel.
Geldim ben de ona geldim işte. Tüyo aldım at yarışında çok sağlam bir tüyo aldım. Babaannemden ara para alıp elli beş bin kadar at yarışına yapıştırdım.
Ne?
Yapışmadı.
Vay arkadaş!
Oğlum! Bütün para atlara yatırılır mı ya? Bari şeyde Barcelona'ya falan bassaydın.
Yazıklar, yazıklar abi. Bu kadının bütün birikimi, kötü gün parası, kefen parası hepsini sen kaybettin. Yazıklar.
Ya böyle şey mi olur ya? Ya böyle şey mi olur? Anacığım siz bu çocuğu doğurduğunuzda göz aydına mı gelmediler? Bu çocuk küçükken sizin kucağınızdan mı düştü? Vay arkadaş ya!
Benim maneviyatımı kurcaladın. Aldım paraları. Haç yalan oldu. Benim bu dünyada bir tek isteğim vardı, bir tek. Artık ölsem ne, yaşasam ne? Ben ameliyat falan olmak istemiyorum.
Babaanne.
Git, seni de istemiyorum.
Muti.
Oğlum hadi git. Hadi git. Babana da görünme. Onun da kalbine inecek. Hadi git. Hadi, hadi. Ama anne, anne dur. Anne, su iç anne. Anne.
Babaanneciğim su iç, su iç, su iç. Nefes al. Dur, yavaş, yavaş, yavaş. Anne, yavaş, yavaş, yavaş. Eyvah, babamı çağırsana anne. Babaanne. Babaanne, anne, babaanne biraz daha su iç. Babaanne.
Ya Rabbil Alemin. Neden ben? Neden kolay para hep aklımı çeliyor? Basması kolay olan parayı cebe indirmek neden bu kadar zor ya Rabbi? Beni bu hastalıktan kurtar ya Rabbim, en kısa zamanda Umre'ye gidip şeytan taşlayacağım ya Rabbim.
Cevap fazla abdestin var mı hacı?
Fazla abdest mi? Üç kere ağzına, üç kere burnuna dalarım şimdi. Havai ulvi. Allah'ım bir de bu var. Ha neden bu? Başkalarına ozan güven, bana niye bu? Allah'ım sonunda faydasızlığım yüzünden babaannemi canından edeceğim. Bu acıya katlanamam ya Rabbel Alemin, bana bir yol göster. Bana bir ışık göster. Bir ışık.
Ana!
Allah'ım sana geliyorum. İşaret geldi. Hızır mı o? İndiler lan.
Cava!
Ne yapıyorsunuz bu saatte camide?
Vallahi ne olsun İmo? Dini dualar, nafileler, kazalar, sünnetler filan.
Bana bakın, işiniz yoksa birkaç kuruş kazanmak ister misiniz?
Hoyt! Birkaç milyar kuruş kazanmak isterim ki elli bin falan etsin hoca. Bizde her yol var. Şişt, ne iş olursa yaparız. Elini ayağını öpeyim hocam bak.
İmo!
Estağfurullah, estağfurullah.
Hocam, yalnız bu iş için ayırdığınız bir bütçe var mı?
Hadi, hadi gelin bakayım.
Tabii burada konuşmayalım, yakışık almaz. Ofisinizde konuşalım.
Gelin bakalım.
Başın sağ olsun bey abi.
Bakın benim işim var. Bu rahmetli bizim Şerif abi. Bunu yıkayın. Bu final. Tutun bakalım. Şu sana, şu da sana. İş bitiminde ellişer daha vereceğim, tamam mı?
Allah razı olsun.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Eyvallah İmo. Cava. Günah ölmüş hacı.
Naaşı bile öldürdün. İki gram I Q'nle fikir yürütme Ulvi. Mahşerde kaptan orta kapı diye bağıran Ulvi. Sorgu meleğinden joker hakkı isteyen Ulvi. Oğlum yapacağız bunu mecbur. Gireceğiz.
Sen girersen ben de girerim hacı. Her türlü.
E hani oğlum? Yansımıyor bu silikler ekrana. Tamam. Sen al bakayım şu on dolarları. Bu kameranın çektiği yerlere onar onar koy. O Cevahir denilen öğrenci evi peçetesi elbet bu zokayı yutacaktır.
Hadi saatler olsun. Yetersiz bitti. Merceği tıkadıysan bitti işimiz.
Ceva. Pamuk bitti hacı.
Nasıl lan? Bir tomak pamuk nasıl biter lan?
Ortağım verdikçe gitti, verdikçe gitti. Demek ki Şerif dayı pamuksuzluktan ölmüş.
Vallahi ulan bu Şerif dayıya Çukurova mı dayanır? Bana bak lan. En iyisi bant var mı ya la?
Olmam hacı. Hep taşırım yanımda.
Bantlayalım gitsin. Açıp bakacak değiller ya.
Yapıştır.
Hay senin kaynatana. Yamuk yapıştırdın. Neticeye taşırma. Taşırdın işte.
Allah Allah.
Çekiş. Çekiş şuradan. Çekiş şuradan. Ne şunu?
Ortağım seninki de yamuk oldu.
Zeminde problem var. Bantaç yeter, yetmez, yetmez. Büyük yırt, büyük. Şerif abininki de Allah günah yazmasın yani. Sanki buradan metro aktarması var. Bu nedir ya? Bak. Çekiyorum bunu ben.
Anam!
Ayvalık, hazine, milyonlar, harita benim odada, define.
Anam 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 canlıyı kest.
Ölü yaşıyor.
Ne oluyor? Sakin olun.
Sana ne oluyor İbo? Sana ne oluyor? Daha ölünün ruhu tam çıkmamış, azıcık daha var içinde. Dök şunu, hareket ediyor.
Yok yok, kas seyrilmiştir. Sakin olun, sakin olun.
Ceva, aga çok tırsın vallahi, ödüm baş verdi ha.
Ver, ver, ver ulan ver. Ölüyü dirilttik, iki yüz lira verdiler. Şunu Amerika'da yapsak en az beş daire verirlerdi. Boğaz manzaralı. Bir dakika la. Yetersiz dur. Aklım kamaştı. Bu adam ne dedi ya la? Ayvalık, harita, hazine. Benim evde, benim odamda dedi. Oğlum. Ganyan yattı ama dua tuttu. Ölüyü ektik, canlıyı diktik galiba. Yapıştır! Şişt, bana bak lan. Neredeydi bu Şerif dayının evi?
Nerede? At pazarının uğrunda.
Koş!